Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu viral replikasyon üzerine olacak. Viral replikasyonu geçmeden önce iki küçük hatırlatma yapmak istiyorum size. Birincisi virüslerin genel tanımı. Hangisi DNA ve RNA ikisini birden içermez? Çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusu. Cevap virüsler olacaktır. Peki virüsün en kaba tabiriyle genel tanımı nedir? Cevap ya DNA ya da RNA'dan oluşan genetik materyal, etrafı da üşümesin diyerekten protein yapıda kapsitle çevrili aselüler canlıya verdiğimiz tanım virüs şeklindedir. O halde ya DNA ya RNA'dan oluşan genetik materyal, etrafında da protein yapıda kapsit içermekte. İkinci bahsedeceğim tanım, bazı virüslerin etrafında kapsidin de dışında lipid yapıda zarf bulunmaktadır. Şimdi bu bilgileri hatırladıktan sonra viral replikasyon kısmına geçebiliriz arkadaşlar. İlk basamak virüsün konak hücrede hedef reseptörüne tutunması, bağlanmasıyla başlar. Peki hangi yapısı, hangi komponenti aracılığıyla konak hücrede ilgili reseptörüne bağlanacaktır? Hayatta altın kuraldır. En dışta ne varsa onunla tutunuruz. İnsanoğlu en dışında, en periferinde eli var, eliyle tutunur. Virüslerin en dışında nesi varsa onunla tutunacak. Mesela zarflı virüs zarfının dışında glikoprotein çıkıntılara sahiptir. Bu glikoprotein çıkıntılar aracılığıyla konak hücrede ilgili reseptörüne tutunacak, bağlanacaktır. Bir örnek verecek olursak hepatit B virüsü zarflı bir DNA virüsü olup en dışında hepatit B surface antijene yani hepatit B yüzey antijene sahiptir. Bununla hepatositler yüzeyinde bulunan ilgili reseptörüne bağlanır şeklinde arkadaşlar. Yine HIV üzerinden konuşacak olursak zarflı diploid yapıda bir RNA virüsüyle hatırlayacak olursak genel bilgilerimizi. Peki hangi komponente aracılığıyla ilgili hedefine, reseptörüne bağlanacak? Cevap en dışında bulunan glikoprotein 120'si aracılığıyla CD4 ve koreseptörlere tutunacak, bağlanacaktır. Peki hocam zarfsız virüsün en dışında nesi var? Zarf olmadığına göre kapsidi var. O halde kapsidi aracılığıyla hedef hücrede bulunan reseptörüne, ilgili reseptörüne bağlanacaktır.
İkinci basamak tutunmanın ardından virüsün konak hücre içerisine girmesini bekliyoruz. İşte çoğunlukla zarflı virüsler lipid yapıdaki zarflarıyla konak membranında bulunan lipidler kaynaşır. Yani özetle lipid lipid kaynaşır ve kaynaşma yoluyla içeri girer. Kaynaşmanın adı füzyondur. Yani zarflı virüsler çoğunlukla füzyon yoluyla içeri girerler. Zarfsız virüsler ise çoğunlukla endositozla içeri girmekteler. Bu %100 geçerli bir kural değildir. Bunun da tabii ki istisnaları söz konusu olabilir. Mesela influenza virüs bir zarflı RNA virüsü olmasına karşın füzyonla değil de endositoz yoluyla hücre içerisine girmektedir. Virüs tek kelime özet arsız misafir demektir. Ya DNA ya RNA'dan oluşan genetik materyaliyle hücre içerisine girdi. Ardından arsız misafir dedi ki burası biraz sıcak olmadı mı? Yani özetle kapsidinden soyunacak arkadaşlar. O halde üçüncü basamak kapsitten soyunma basamağıdır. Gelelim dördüncü basamağa. Geriye ne kaldı? Ya DNA ya da RNA kaldı. İster DNA ister RNA olsun tek başına bir anlamı yok. Anlam kazanabilmesi için önce bahsi geçen DNA ya da RNA'dan mRNA, ardından protein sentezlememiz lazım. İşte sırasıyla bu basamakları konuşalım. Önce DNA virüsleri için olan kısmı ele alalım. Arkadaşlar DNA'dan mRNA sentezini sağlayan enzim hangisidir? Cevap DNA bağımlı RNA polimeraz enzimidir. Peki soru, DNA virüslerinde bahsi geçen enzim var mıdır? Cevap yoktur. O halde DNA bağımlı RNA polimeraz enzimini konaktan kullanması gerekecektir. Peki soru, konakta bu enzim nerede var? Yani özet insanda transkripsiyon olayı. Yani DNA'dan RNA, mRNA sentez olayı nerede meydana geliyor? Çekirdekte. O halde DNA virüsleri çekirdekte replike olacak. Yani arsız misafir bir zahmet çekirdeğe kadar gitmesi gerekiyor. O halde soru cevap gidelim. DNA virüsleri nerede replike olur? Çekirdekte. Neden çekirdekte replike olurlar? Çünkü DNA'dan mRNA sentezini sağlayan DNA bağımlı RNA polimeraz enzimleri yoktur. Bu enzim konakta çekirdektedir. İşte bu nedenle çekirdeğe kadar giderler, çekirdekte replike olurlar. Peki hocam var mıdır bunun istisnası? Vardır ve defalarca çıkmış çıkabilecek sınav sorusudur. İstisna DNA virüsü, pox virüs. Şöyle aklımızda tutalım. S'ye vurguya dikkat. Pox sitoplazmada replike olan tek DNA virüsüdür. Neden? Çünkü kendisine ait DNA bağımlı RNA polimeraz enzimine sahiptir şeklinde arkadaşlar. Aynı zamanda teorik bir bilgidir.
DNA bağımlı RNA polimeraz enzimini inhibe eden ajanımız hangisiydi? Cevap rifampindi. İşte bu nedenle deneysel anlamda, deneysel anlamların altını üstünü çiziyorum. Pox virüsler DNA bağımlı RNA polimeraz inhibitörü olan rifampine de duyarlı kabul edilirler. Peki gelelim RNA virüslerine. Burada farklı tanımlar devreye girecek arkadaşlar. RNA virüsleri ile ilgili eski tarihlerde çıkmış ve yine çıkma potansiyeli bulunan birçok sorumuz var. Mesela RNA virüslerini kendi içerisinde iki büyük gruba ayırıyoruz. Birincisi pozitif iplikli olan, ikincisi negatif iplikli olan. Tanımlara dikkat. Pozitif iplikli RNA virüsü RNA'sını doğrudan mRNA olarak okutabilen RNA virüsüymüş. Negatif iplikli RNA virüsü ise RNA'sını doğrudan mRNA olarak okutamıyor. Aman dikkat arkadaşlar, bu dönüşüm için arada dönüştürücü bir enzime gereksinim duyuyor. Bu enzim de işte RNA bağımlı RNA polimeraz enzimidir. Önceki tarihlerde çıkmış sınav sorusudur. Dikkat! Yukarıda verilen enzimlerden hangisi ya da hangileri sadece virüslerde bulunur, insanda bulunmaz şeklinde soruldu. Cevap bunlardan bir tanesi de RNA bağımlı RNA polimeraz enzimiydi. Sadece virüslerde, virüslerden da negatif iplikli RNA virüslerinde bulunmakta. Peki arkadaşlar, RNA virüslerini ele almak gerekirse, eğer pozitif iplikli ise zaten RNA'sını mRNA olarak okutabiliyor. Negatif iplikli ise hamal virüs enzimini sırtında taşıyor. Bu enzim aracılığıyla RNA'dan mRNA sentezliyor. Yani konağa herhangi bir ihtiyaç söz konusu değil. Yani özetle arkadaşlar, RNA virüslerinin çekirdeğe kadar gitmesine gerek yoktur. İşte bu nedenle RNA virüsleri sitoplazmada replike olurlar. O halde altın kural, DNA virüsleri kendilerine ait DNA bağımlı RNA polimeraz enzimi olmaması ve bu enzimin çekirdekte bulunuyor olması nedeniyle çekirdekte replike olurlar. RNA virüsleri ise sitoplazmada replike olurlar. Çünkü çekirdeğe kadar gitmelerine gerek yoktur. Gelelim istisnalara. İstisna DNA virüsümüz bu konuda kendisine ait DNA bağımlı RNA polimeraz enzimi bulunması nedeniyle POX sitoplazmada replike olan tek DNA virüsü. Gelelim RNA virüslerine. Şu saydığım 3 virüs RNA virüsü olmasına karşın replikasyonu sürecinde çekirdeğe uğramaktadır. Kim bunlar? Birincisi çıkmış TUS, çıkmış 7 sınav sorusudur. İnfluenza virüs. İnfluenza virüs bakın çeşitli istisnaları içermekte. Zarflı olmasına karşın füzyon yoluyla değil, örnek endositozla içeri girmekte. Başka RNA virüsü olmasına karşın çekirdekte replike olmakta. 2 numara.
Hepatit D virüsü neden çekirdekte replike oluyor? Çünkü replikasyonu sırasında konağın RNA polimeraz 2 enzimini kullanıyor arkadaşlar. Bu enzim de çekirdekte bulunması nedeniyle hepatit D virüsü bir RNA virüsü olmasına karşın çekirdeğe uğruyor. Ve 3 retrovirüsler yani HIV'in bulunduğu aile. HIV'in replikasyonu başlı başına bir konu arkadaşlar. Ama HIV sahip olduğu reverse transkriptazı aracılığıyla önce RNA'dan DNA sentezliyor. Sonra da bu sentezlemiş olduğu DNA'yı konak DNA'sına entegre ediyor. İşte bu entegrasyonu sağlayan enzim de integraz yani entegraz enzimi olacaktır. Yani özetle konağın DNA'sına entegre oluyor. Konağın DNA'sı nerede bulunuyor? Çekirdekte. İşte bu nedenle HIV replikasyonu sürecinde çekirdeğe uğramaktadır. Bundan sonraki basamak protein sentezi olacaktır. Proteinleri de iki gruba ayırıyoruz. Replikasyondan önce sentezlenen proteinlere erken, başka bir deyişle early protein, replikasyondan sonra sentezlenen proteinlere ise geç, başka bir ifadeyle late protein adını vereceğiz. Replikasyondan önce sentezlenen proteinler replikasyonla ilişkili proteinlerdir. Replikasyondan sonra sentezlenen proteinlerse çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Dikkat! Geri kalan protein yapılardır. Mesela zarfın yüzeyinde bulunan glikoprotein çıkıntılar geç protein örneğidir. Ya da başka ne vardı protein? Kapsit yapıda protein yapı vardı değil mi? DNA ya da RNA'yı çevreleyen üşümesin diye kodladığımız. İşte arkadaşlar o halde glikoprotein çıkıntılar zarflı virüste bulunan ve virüslerde bulunan kapsit protein yapısı geç protein örneği olacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan Human Papillomavirüs üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Çünkü buradan çıkmış ve çıkma potansiyeli bulunan hem temelde hem klinikte güzel sorularımız var. Önce Human Papillomavirüs genel özelliğini hatırlayalım. Zarfsız bir DNA virüsüdür. Human Papillomavirüs zarfsız bir DNA virüsüdür. Şimdi arkadaşlar Human Papilloma virüsü ait çeşitli yapılar var. Mesela early proteinlerden E6, E7, late proteinlerden de L1'i ele alalım. L1 majör kapsit proteini demektir. Altın kuralımız neydi virüslerle alakalı? Virüsün en dışında ne varsa, onu da şuraya çizelim. Virüsün en dışında ne varsa aşıda ve antikorda temel hedef odur.
Ben biliyorum ki Human Papilloma virüsün aşısı nasıl bir aşı? Rekombinan aşı. Başka bir ifadeyle inaktive viral subünit aşı örneğidir. Yani özetle bütün viral partikülü içermez, çıkmış sınav sorusu. Bana aşıda ne lazımsa onu içerir. Yani başka bir deyişle keçi boynuzunun balını içermektedir. İşte aşıda hangi komponent bulunsun? En dışta ne varsa o bulunsun. Yani özetle majör kapsit proteini bulunsun arkadaşlar. Human papilloma virüs aşısı HPV'ye ait hangi komponenti içeriyormuş? Cevap L1 yani majör kapsit proteini olacaktır. Gelelim early proteinlere. Sırasıyla E6 P53'ü, E7 ise retinoblastoma genini proteinini inaktive eder. P53 ve retinoblastoma genleri proteinleri hücrenin trafik polisleridir. Yani aşırı hız yapmasını engellerler. Elleri kolları bağlanınca hücre aşırı hız yapar, aşırı replikasyon yani arkadaşlar onkogenez. Daha doğru bir ifadeyle viral onkogenezle ilişkili proteinler de E6, E7'dir. Zaten kuralım neydi? Early proteinler replikasyonla ilişkili proteinlerdi. Dolayısıyla aşırı replikasyonla yani viral onkogenez süreciyle ilişkili proteinler hangileridir? Cevap E6, cevap E7 şeklindedir. Bana buradan iki grup soru gelir. HPV'ye ait yapılardan hangisi rekombinan aşısı içerisinde bulunur? Cevap L1 majör kapsit proteini. HPV'ye ait yapılardan hangisi viral onkogenezle alakalıdır? Cevap E6, E7 şeklinde olacaktır. Sonrasında virüs pılısını pırtısını toparlar ve konak hücreyi terk eder. Onu da 5 numara dedim. Konak hücreyi terk eder. Eğer virüs konak hücreyi terk ederken tomurcuklanarak terk ediyorsa bu virüs bonus olarak konak membranından lipid yapılı zarfını elde edecektir. Eğer konak hücreyi parçalamak suretiyle terk ediyorsa da bu virüs zarfsız virüs şeklinde ifade edilir. Bu yine genel bir kuraldır. Tabii ki istisnalar da söz konusu olabilir. Hadi arkadaşlar, anlattığımız viral replikasyon kısmının genel özetini yapalım. İlk basamakta virüs konak hücreye tutunacak. Hayatta altın kural, en dışta ne varsa onunla tutunuruz. Zarflı virüsün en dışında glikoprotein çıkıntısı var. Glikoprotein çıkıntısı aracılığıyla konak hücredeki ilgili reseptörüne bağlanır. Zarfsız virüs en dışında ise kapsit proteini bulunur. İşte bu kapsit proteini aracılığıyla konak hücrede ilgili reseptörüne bağlanır.
Sonrasında zarflı virüsler genellikle lipid-lipid kaynaşması yani füzyon yoluyla, zarfsız virüsler ise endositozla içeri girer. Tabii ki istisnalar söz konusu olabilir. Örnek influenza bir zarflı RNA virüsü olmasına karşın füzyonla değil de endositozla hücreye girmekte. İçeri girdi, kapsidinden soyunacak, geriye ne kalacak? Ya DNA ya RNA. İster DNA ister RNA olsun, önce mRNA sentezleyecek, sonrasında da proteinleri sentezleyecek. Gelelim mRNA sentezine. DNA'dan mRNA sentezini sağlayan enzim DNA bağımlı RNA polimeraz enzimi. DNA virüslerinde bu enzim var mı? Yok. Peki nereden kullanması gerekiyor? Konak çekirdeğinden kullanması gerekiyor. İşte bu nedenle arsız misafir bir zahmet çekirdeğe kadar gitmesi gerekiyor. İşte bu nedenle DNA virüsleri çekirdekte replike olurlar. Var mıdır bunun istisnası? Vardır. Pox sitoplazmada replike olan tek DNA virüsüdür. Çünkü kendisine ait DNA bağımlı RNA polimeraz enzimi bulunmaktadır. Gelelim RNA virüslerine. Pozitif iplikli RNA virüsü RNA'sını mRNA olarak okutabilen virüs. Negatif iplikli RNA virüsü ise dikkat, RNA'sını mRNA olarak okutamıyor. Arada dönüştürücü bir enzime yani RNA bağımlı RNA polimeraz enzimine ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Peki bu enzim kimde var? Virüste var. İster pozitif ister negatif iplikli RNA virüsü olsun. Çekirdeğe gitmeye gerek var mı? Hayır. İşte bu nedenle RNA virüsleri sitoplazmada replike olur. Bunun 3 önemli istisnası var. 1. İnfluenza virüs, 2. Hepatit D virüsü, 3. Retrovirüsler yani HIV'in bulunduğu aile şeklinde olacaktır. Sonraki basamakta protein sentezlenecek. Replikasyondan önce sentezlenen proteinler erken early protein, sonra sentezlenen geç yani late protein. Replikasyondan önce sentezlenen early proteinler replikasyonla ya da bazen aşırı replikasyonla ilişkili proteinler. Sonra sentezlenenler ise örnek zarfın yüzeyindeki glikoprotein çıkıntı olabilir ya da kapsit proteini olabilir. Çıkmış tıp uzmanlık sınav sorusudur. HPV özelinde ele almak gerekirse erken early protein E6 P53'ü, E7 ise retinoblastoma proteinini genini inaktive eder. Sonuç aşırı replikasyon. O halde HPV'ye ait yapılardan hangisi viral onkogenez sürecinde görevlidir? Cevap E6, E7 proteinleri olacaktır. Replikasyondan sonra sentezlenen protein ise örnek L1 yani majör kapsit proteini olabilir. Hatırlayacak olursak virüsün en dışında ne varsa genellikle aşıda ve antikorda temel hedef oydu. İşte HPV zarfsız bir DNA virüsüdür. Dolayısıyla en dışında kapsit proteini bulunur. Örnek L1 majör kapsit proteini verebiliriz. HPV aşısı rekombinan aşıdır. Yani bütün viral partikülü içermez. Sadece aşıda ne lazımsa onu içermektedir.
Aşıda ne lazım? En dışta ne varsa o lazım. Özetle L1 yani majör kapsit proteini gerekir. O halde L1 majör kapsit proteini de HPV rekombinan aşısı içerisinde yer alır. Ve son basamakta arkadaşlar virüs pılısını pırtısını toparlar ve konak hücreyi terk eder. İşte eğer konak hücreyi terk ederken tomurcuklanarak ayrılıyorsa bonus olarak konak hücre membranından lipid yapıda zarfı elde eder. Eğer konak hücreyi parçalayarak konak hücreden ayrılma söz konusu ise bu sefer de zarfsız virüs olarak ifade edilir. Yani tomurcuklanarak terk edenler zarflı, parçalayarak terk edenlerse zarfsız virüstür. Genel kuraldır. Tabii ki istisnalar söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, benim viral replikasyona dair çıkmış ve çıkma potansiyeli bulunan sorular üzerinden özetim bu şekilde olacak. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi arkadaşlar, sizden gelen geri bildirimler doğrultusunda beyaz tahta derslerimizi hazırlamaktayız. Eğer yorum kısmına bir sonraki konu hangisi olsun bunu yazarsanız ya da Instagram, birazdan hesabımı da göstereceğim. Instagram hesabımda bana özelden mesaj gönderirseniz bu konuyu anlatmaya gayret edeceğim. Yani bunlara öncelik vermeyi düşünüyorum. Hepinize iyi bir çalışma dönemi geçirmeniz dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.